Sevgili takipçilerim, şimdi sizlere etsiz çiğ köfte yapacağım. Sizi bekletmemek için de bulgurumu ıslattım. Burada üç çay bardağı bulgurum var. üç dört çay bardağı koydum, pardon. Yani bir buçuk su bardağı da sıcak suyum var. Şimdi malzemelerimi koyup bunu yoğuracağım. Bir orta boy soğanım var. Onu da güzelce böyle robotta çektim. iki yemek kaşığı biber salçam var. iki yemek kaşığı isot. Böyle ben dondurucuya koyduğum için bir tatlı kaşığı da sarımsak. bir yemek kaşığı pul biber. bir yemek kaşığı da domates salçası. bir tatlı kaşığı kimyon. bir tatlı kaşığı karabiber. Şimdi bunları güzelce bir yoğuracağım. Sonra diğer malzemelerini ekleyeceğim. Çok nefis bir çiğ köfte oluyor. Ben bunu yaptım yapalı kaç senedir yapıyorum. Hiç hazır çiğ köfte almıyorum. Çok nefis, çok güzel oluyor. Alsalar da yiyemiyorlar artık zaten. Yumuşayıncaya kadar da yoğuruyorum. Salçanın tuzu olduğu için tuz atmadım. Onu artık kendinize göre ayarlarsınız. Şimdi ben buna biraz daha su ekleyeceğim. Çünkü kuru oldu. Böyle azar azar ekleyebilirsiniz. Ben açıklamasını tekrar altına yazacağım zaten. Ne kadar kattığımı da. Şimdi nar eşkisini katacağım. Bak, yarım bardağa yakın nar eşkisi var. Daha birazcık da buna su koyayım tekrar. Böyle içinde kalmasın nar eşkisi. Bir su bardağından, çay bardağından biraz da eksik sıvı yağ, zeytinyağı. Biraz da böyle yoğuracağım. Ben sıkayım edeyim. Biraz daha yoğurduktan sonra size serviste görüşürüz.
Çiğ köftemiz servise hazır bu şekilde. Afiyet olsun. Bir de ben göstereyim böyle. Ben hiç dayanamam. Çok sevdiğim için böyle sarıp yiyeceksiniz. Yiyenlere afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Daha güzel şeyler yapabilmem için beğenirseniz de çok sevinirim.